Merhaba sevgili öğrenciler. İkinci sınıf çarpma problemleriyle bir aradayız. Evet, sorularımıza başlıyoruz. Bir paket peynirin fiyatı beş T L'dir. Annem dokuz paket peynir almak için kaç T L öder? Evet, bir paketi beş T L ise dokuz paketi dokuz kere beş. Evet, dokuz kere kırk beş. Evet, doğru cevabımız kırk beş. Bir apartmanda dokuz daire vardır, dört daire vardır. Her dairede üç kişi yaşadığına göre bu apartmanda kaç kişi yaşamaktadır? Evet, dört dairede daire başı üç kişi yaşıyormuş. dört kere üç eşittir on iki. Evet, doğru cevabımız on iki. Bir diğer sorumuz, bir tezgahta beş kasa limon vardır. Her bir kasa limon beş kilogramdır. Bu tezgahta toplam kaç kilogram limon vardır? beş kere beş eşittir yirmi beş. Doğru cevabımız yirmi beş. Bir diğer sorum, Semra teyze elinde bulunan iki vazonun her birine dörder tane çiçek koymuştur. Semra teyze vazolara toplam kaç çiçek koymuştur? Evet, iki vazonun her birine dörder dörder çiçek koymuş. Yani cevap nedir diyoruz? iki kere dört. iki kere dört eşittir sekiz. Doğru cevabımız sekiz. Taner her biri beş santimetre olan altı tane oyuncak almıştır. Taner'in oyuncaklarının uzunluğu kaç santimetredir? Evet, beş santimetre olan altı tane oyuncak almış. altı kere beş eşittir otuz. Evet, doğru cevabımız otuz.
Bir diğer sorumuz, bir balıkçı her biri iki kilogram ağırlığında üç tane balık tutmuştur. Balıkçı toplam kaç kilogram balık tutmuştur? Evet, her biri iki kilogram olan üç tane balık. üç kere iki eşittir altı. Evet, doğru cevabımız altı. Emrah arabasına litresi dört T L olan benzinden sekiz litre almıştır. Emrah kaç T L ödemiştir? Evet, sekiz kere dört ya da dört kere sekiz. Ne diyoruz cevap? dört kere sekiz eşittir otuz iki. Evet, doğru cevabımız otuz iki. Günde iki adım atabilen bebek on günde kaç adım atmış olur? Evet, on kere iki yazalım. on kere iki eşittir. Evet, on kere iki, iki kere on. İkisi de aynı şey. O zaman cevabımız yirmi. beş tane insanın toplam kaç tane el parmağı vardır? beş tane insanın toplam kaç tane el parmağı vardır? Evet, bir insanda on tane parmak vardır. beş insanda beş kere on eşittir elli. Evet, doğru cevabımız elli. Ayşe bir kutuda dört tane bulunan tokalardan iki paket almıştır. Ayşe'nin toplam kaç tokası olmuştur? Evet, bir kutuda dört tane bulunuyorsa iki kutuda iki çarpı dört eşittir sekiz toka bulunur. Evet, üç toplama işleminin kısa yoldan yapılışı hangisidir? Sayıyoruz sevgili çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere üç Kaç eder beş kere üç? on beş. Evet, bir diğer sorumuza geldik. beş kere iki işleminin toplama işlemi ile ifade edilişi hangisidir? Evet, adı üstünde bakın. beş kere iki. Demek ki beş tane ikinin olduğu şıkkı bulacağız. Evet, burada üç tane var. Burada iki tane. Burada sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere iki. dört, dört, dört. Evet, dört artı dört işleminin çarpma işlemi ile ifade edilişi hangisidir? Kaç tane dört saydık? bir, iki, üç. üç kere dört. Evet, hangi şıkta var? üç kere dört. Kaç eder? on iki. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere dört eşittir yirmi işleminin gösterimi nedir? Evet, hangi şıkta var bakın? beş kere dört. Bir diğer sorumuz. Kaç tane bir var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere bir. Evet, A şıkkı değil. B şıkkı değil. Doğru cevabımız beş kere bir eşittir beş olan C şıkkıdır. iki, iki, iki artı iki artı iki artı iki eşittir on iki işleminin bilgi gösterimi yani çarpma işlemi olarak gösterimi hangisidir? Evet, kaç tane iki saydık çocuklar? altı. altı kere iki eşittir on iki. üç artı üç artı üç artı üç. Evet. beş kere üç eşittir on beş. Hangi şıkta var? beş kere üç. Doğru cevabımız B şıkkı. Bir diğer sorumuz bakın. bir, iki, üç. Evet, üç kere dört eşittir on iki. Hangi şıkta doğru gösterilmiş? üç kere dört. İşte bulduk cevabı.
beş artı beş eşittir on işleminin bilgi gösterimi nedir? Evet, kaç tane beş var burada? bir, iki. iki kere beş. Doğru cevabımız C şıkkı diyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere dört eşittir yirmi dört. Evet, doğru cevabımız C şıkkı altı kere dört. yedi kere dört işleminin toplama işlemiyle ifade edilişi hangisidir? Birinci sayı bize dördün kaç tane olacağını gösteriyor. yedi tane dört bulacağız. Evet, işte C şıkkımız doğru cevabımız. sekiz kere iki. Evet, doğru cevabımız C şıkkı diyoruz.